Merhabalar ruh dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Şimdi sizlere efendim Venüs Retrosu'nu anlatacağım. İki yılda bir gerçekleşen bir Venüs Retromuz var. Bunun içinde elimden geldiğince size bilgiler vermeye çalışacağım. Ama önceliğinde hemen bir tık abone olursanız ve efendim aşağıya aldık kabul ettik yazarsanız beğeni yorumlar için şimdiden teşekkürler. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartları Trendyol'da ve onun içinde efendim e, aşağıya linki bırakacağım. E, gerçekten linki buldum ama Trendyol e, Neslihan Şirin kartları yazarsanız da ben çıkarım. Her eve lazım. Evet. Şimdi hemen başlayalım bakalım anlatmaya. bir Mart ve e, onun sonrasında on iki e, Nisan'a kadar sürecek olan bir e, Venüs retromuz var arkadaşlar. E, bu arada bir yirmi yedi Mart arası Koç'ta retro, e, yirmi yedi Mart on iki Nisan arasında da Balık'ta geri geri gidecek. Yani hem Koç hem Balık enerjilerini deneyimleyeceğiz biz tabii ki bu arada. Ee, bunun sonrasında Koç'ta biraz aceleci, hızlı, hareketli böyle, e, ilerlerken Venüs ne yapacak? Balığa geçtiğinde daha dingin, daha sakin, daha romantik, Eros'un <laughs> gezegeni, Eros, Eros'la muhatap olacağız. Tabii ki e, Koç'ta da olsun, Balık'ta da olsun aşk ilişkilerimize, iş ilişkilerimize çok dikkat edeceğiz. Çünkü retro ne demekti? Aşk ve iş ilişkilerimizi anlatan gezegendi. Anlaşmalar, sözleşmeler, onun sonrasında aşk ilişkilerimizle ilgili, uzun vadeli ilişkilerle ilgili, evliliklerle ilgili, evlilik de bir anlaşmadır. Onun sonrasında e, bunlara dikkat etmeliyiz. Tabii ki Venüs'ün yönettiği burçlar Boğa ve Terazi enerjileri daha hakim. Yani adalet, hukuk, onun sonrasında mal, mülk, alım, satım e, ve e, aşk olarak da biraz enerjiler düşük olabilir. Çünkü retro ne demekti? Gezegenlerin enerjisinin yarıya düşmesiydi. Para piyasalarında işte Bitcoin, sanal paralar, bunlara yine dikkat edeceğiz. E, yatırımlarımıza dikkat edeceğiz e, ve çok büyük oynamayacağız, risk almayacağız. E, bunun için de tabii ki tüm burçlar iki enerjide geçirecek. Koç ve Balık olarak iki evlerinde karşılayacaklar. Önce Koç burcunda dediğim gibi bir ve yirmi yedi Mart arası, yani yirmi yedi gün Koç burcunda retro, Kalan günlerde yirmi yedi Mart'tan Nisan'ın on ikisine kadar da Balık burcunda retro şeklinde Venüs'ü deneyimleyeceğiz. Bu enerjilere maruz kalacağız ve Venüs retro devam ederken de bir Merkür retro atlatacağız. <laughs> E, Venüs retro iki yılda bir e, geriler yani olur. E, Merkür retrosu yılda üç kere, bazı yıllarda dört kere retro olur. Venüs'le Merkür'ün birlikte gerilemesi de ayrı bir vukuat. Tabii bazı seneler de böyle denk geliyor. E, o zaman da iletişim gezegeni Merkür'ün retro halini video çekeceğim, anlatacağım. Onu şimdiden kafanızı karıştırmama gerek yok. Ve videonun başını şimdiye kadar, buraya kadar izleyenler şuraya aşağıya bir bırakabilir mi acaba birer kalp? E, koç olarak tüm burçlar ve balık olarak da sağlık e, Venüs'te biliyorsunuz Venüs retro e, estetik, işte ne bileyim eğer çok gerekli değilse ameliyatlarımıza dikkat edeceğiz ama bile bile diye gidip estetik ameliyat olmayacağız. Evlilik tarihi, nişan tarihi, söz tarihlerinizi lütfen on iki Mart'tan sonraya alın. Hatta on beş, pardon, on beş Nisan'dan sonraya alın. E, rahat rahat, gönül rahatlığıyla yapın efendim. Koç olarak baş, diş, başta bulunan organlar olabilir, ağrabilir, e, veyahut da başımız, e, kaslar, beyin. E, balık olarak da ayaklar, lenf sistemi, yine ödem toplayabiliriz yani, e, ve duygusal, psikolojik açıdan da etkilenebiliriz. Efendim şimdi herkes videonun sonuna kadar yükselen burcuna, ay burcuna da lütfen baksın. Venüs Retro'nun enerjisi. Aa, güzel bir şey geldi ama. Kariyer geldi. Kariyer sahibi olmak için çabalayacağız. Kariyer, e, yani kader çabayı seviyor arkadaşlar. İyi niyet gösterileriyle bunu başarmak mümkün. Kimsenin ayağını kaydırmadan, sevgi içinde kalaraktan iyi niyet gösterileri yapacağız. Kariyerde adım adım ilerleyeceğiz. Basamak basamak, birden ona atlanılmaz. Zaman içinde gideceğiz. Olumlamamızı da hemen verelim. İşimde terfiler alıyor, yükseliyorum. Mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgide kalarak istediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. Valla başka açmıyorum arkadaşlar. Aşkta ve işte de kariyer olur. Bunu da unutmayın, olur mu? Evet, şöyle bir bırakalım. Onun sonrasında da herkese birer melek kartı olmak niyetiyle bakacağız efendim. Kartlarımı yine unutmuşum. Bir dakika, hemen alayım.
Geldim bile. Evet. Sevgili Koç burcundan başlıyoruz. Kart dediğim bunlar. Yani herkesin burcunu da böyle anlatacağız yani. Şimdi sevgili Koç burcu, sen Venüs Retro'yu önce tabii ki birinci evinde başlayacak bu enerji. bir ve on iki evlerde deneyimleyeceksin. Videonun başını lütfen izle. Hem Koç'ta hem Balık'ta retro olacağı için. Birinci evinde tabii ki sen retro çocuğusun. Venüs retro çocuğusun. Aşk, iş, geçmişten gelen sevgililer olabilir. Yine beyin, kaslar, baş diş, başta bulunan organlar, saçlarımız, bunlara dikkat edelim. Yine bakımlarımızı şu bu ihmal etmeyelim. Aynı zamanda arkadaşlar Ee, yine lenf bezleri ödem toplayabiliriz. İşte ayaklarımız, her türlü sıvılara dikkat ediyoruz. Bilinçaltı temizlikleri yapabilirsin sevgili Koç. Birinci evinde ön plana çıkabilirsin. İnsanların seni nasıl gördüğü veya senin onları nasıl gördüğün, lider zaten bir burç. Lider olma pozisyonunda da ilerleme kaydedeceksin. Kariyer çıktı, aldık kabul ettik ve lütfen aşağıya aldık kabul ettik yaz, olur mu? Melek kartına bir bakalım. Toprak ana, çevrecilikle ilgili bir şeyler yap, hayvanlarla ilgili, çocuklarla ilgili, toprakla ilgili, yani sera, işte saksılarını değiştir, bahar geliyor. Sevgili Koç ve çimlere bas. Aa, çok güzel, bolluk bereket, Gaia toprak ana çıktı, bolluk bereket geliyor. E, haydi bakalım. Şimdi güzel bir retro deneyimliyoruz inşallah. Geldik sevgili Boğa burcumuza. Boğa burcu da on iki ve on birinci evlerinde, yani e, Venüs retro bir burçta ilerlemeyecek. İki burçta, onun için iki evin enerjisini anlatıyorum. Yani on ikinci ev yine balığın evi ve on birinci ev kovanın evi. Uranüs'e maruz kalacak. Onun sonrasında bilinçaltı temizlikleri e, ve arkadaşlar yine ayaklarımız, lenf sistemimiz, bunlara dikkat edeceksin. Su, sıvılara, kan basıncımıza, e, yani tansiyon olabilir bu e, ve gizli düşmanlara, onun sonrasında on birinci evde yine gizli düşmanlara ve kalabalıklar, siyaset, e, dernekler, partiler demek olan bir evde geçiriyor sevgili Boğa burcumuz. Ve yine adeleler ve dizden yukarı kısıma dikkat ediyor ve kalabalıklar içinde bir lider pozisyonunda veya aktif şekilde bulunuyor. Özellikle de sosyal alanlarda, mesela internette falan çok aktif olabilir. Allah Allah, bir mucize geliyor, bir mucize bekle. Duaların duyuldu, cevaplandığına inan. İş, aşk ve her türlü efendim mucize geliyor. Ay sevgili Boğa, çok güzel bir Enerji çıktı. Güzel bir retro diliyorum. Geldik sevgili İkizler Burcumuzda on birinci ve onuncu evinde geçirecek. Yine kalabalıklar evi, Uranüs'ün evi, sürprizli gelişmeler olabilir. İş, aşk, ondan sonra her türlü enerji seninle olacak ve aynı zamanda Ee, burada siyaset, dernekler, partiler e, demek olan bir ev. onuncu evde kariyer evi, kariyer statü, insanların seni nasıl gördüğü bir liderin evi. İskelet sistemimize Satürn'ün evidir. Bakın kalıcı bir şeyler olabilir. Satürn ders de verebilir. Çok dikkat edelim. Kalıcılık, ondan sonra e, bir baba demek, babayla ilgili olaylar, dede, atalar ve e, yine deri, dizler, dişler, bunlara dikkat edeceğiz. Biraz böyle e, ödem toplayabiliriz. Veyahut da işte niye başım ağrıyor diyebilirsin. Ama gayet güzel arkadaşlar bir evde geçiriyor. Hemen bakalım. Kalbindeki romantik kıpırtılar olacakmış. Bakın görüyor musunuz, on bir ve onuncu evde kalabalıklar evinde. Evrenin sana güzel harika bir aşkı getirmesi için lütfen izin ver ve harekete geçmiş evren. Kalbin kıpırdayacak, gerçek sevgiyi bulacaksın yahut da gerçek sevgiyle ilgili arkadaşlar aldık kabul ettik, aldık kabul ettik diye de yazın yani. Evet, geldik sevgili Yengeç burcumuza. Sevgili yengeçlerde onuncu ve dokuzuncu evlerinde kırk bir gün Venüs e, enerjilerindeler. E, maruz kalacaklar. Evet, onuncu evde yine kariyer evi, statü evi, e, bir terfi alabilirler ya da bunlarla ilgili dikkat edin. Bakın retro bu, enerji düşebilir ama sonunda retronun ödüller gelir diye iyi yönlerini daha çok anlatıyorum. Ve dok-, ım, Yengeç dokuzuncu ev yurt dışı evi, sistem sana işte yurt dışı arkadaşlıkları, bağlantılar ve sistemin sana verdiği ilahi yani soyuttur dokuzuncu ev, din inancımız, e, ve işte tarot, reiki, yoga, bunlarla ilgilenebilirsin. Yurt dışı arkadaşlıkları, uzun yollar, uzun vadeli planlar yapabilirsin Yengeç burcumuz. Ve dokuzuncu evde karaciğer, kalçalar, onuncu evden de iskelet sistemi, deri, dizler, dişler ve Satürn kemikler üzerinde etkili. Dikkat edelim yengeçler. Aa, toprak ana, çevreyle ilgili bir yardım istendi. Gaia toprak ana demektir. Hayvanlara, bitkilere. Yine toprakla ilgili dediğim gibi saksılarımızı değiştirebiliriz veyahut da çimlere basın, bir enerji, şöyle statik enerjiniz bir yenilensin. Duş almalar sıklaşsın. Çünkü toprak ve su enerjisi çok yakındır. Evet, geldik sevgili Aslan burcumuza. Sevgili Aslan burcumuzda E, dokuzuncu ve sekizinci evlerde şimdi. dokuzuncu evden yana karaciğer, kalçalar, sekizinci evden yana cinsel organlar, mikrobik, işte cerrahi müdahaleler, e, bunlara dikkat edelim. E, ve e, mikrobik hastalıklar dedik. E, bunlar tabii ki hemen çıkacak olacak değil arkadaşlar. Dişicil ve erkek organlarımız, mesane, rektum, yani bunlara da dikkat edelim. Aynı zamanda e, dokuzuncu evden yana uzun yollar, uzun vadeli planlar, yurt dışı işlerimiz. E, onun sonrasında arkadaşlar yine ilahi reiki, yoga, ilahi din kavramı, ilahi bir yol arama gibi içsele dönüş olabilir. sekizinci evde de bu aynıları olabilir. Çünkü e, biraz buna ek olarak bir dedektiflik yapabilirsin. Bazı konularda böyle meraklı olabilirsin ve gizemler yine bunlar ve başkalarının paraları, toplu paralar alma, verme, vergi iadesi, nafaka, işte miras konuların olabilir. Bir bakalım bakalım. Süreçle ilgili lütfen sabırlı ol, yeni başlıyorsun süreçle ilgili sabır dedi. Yeni çiçek açıyorsun. Çok güzel, mor bir kart, zenginlik, dinginlik. Hadi bakalım, bir konu var ve yeni başlıyorsun. Lütfen e, buna dikkat et, olur mu? Böyle bir mesaj geldi sana evrenden. Hadi bakalım Venüs'ümüz Başaklara nasıl bir enerji getiriyor? Şimdi Venüs iyi şanslar ve küçük şanslar gezegeni, Jüpiter büyük şanslar gezegeni. Sevgili Başak, senin e, yöneticin Merkür de bu arada e, henüz Venüs yarı yola gel, yani yarı olduğu zaman retro, Merkür de başlayacak hemen hemen retroya. Sevgili Başaklar da sekizinci ve yedinci evlerde geçiriyorlar. Yani yine iskelet sistemimiz, mesane, rektum, dişicil ve erkek organlarımız, işte e, cerrahi müdahaleler olabilir veyahut da hmm, dikkat edin yani böyle kesici aletlere, şunlara, bunlara, yani söylemek istemiyorum, illa olacak diye bir şey yok. sekizinci evden yine, yine miras, nafaka, toplu paralar alabilirsin. Bir mal, mülk satış, eline toplu para geçebilir. Çoktan beri istediğin krediler verilebilir. Yedinci ev ise evlilik, ev olayları, anlaşmalar, sözleşmeler ve kendine yine dikkat et. E, omurga, bel kısmına bakalım bakalım. Almak için kendine bir zaman tanı, hep verme, alıcılık yap biraz dedi. Bu ön sezini, sezgilerini yani başkalarına da verebilme yeteneğin var ama alabilme yeteneğin de var. Demek ki sana güzel evrenden bir şeyler gelecek ve al lütfen. Şimdiden şunu söyler misin? Bana gelecek olan mucizeleri, hediyeleri kabul ediyorum. Kabul ediyorum, aldım. Lütfen yaz aşağıya. Çok güzel çıktı çünkü demek ki bir şeyler geliyor. Evet, terazi burcumuz yedi ve altıncı evde.
Geçirecek Venüs Retro'yu ve senin gezegen geriliyor. Retro enerjin yarıya düşebilir işte. Fakat geçmişten yani yarım kalan şeyler de böyle tamamlanabilir ve sana hediyeler de gelebilir. Şimdi ne olabilir mesela? Terazi yedinci ev, kendi evindesin. Ev ya da evlilikle ilgili evlilik teklifleri, anlaşmalar, sözleşmeler, eşin ailesi. Altıncı evde de terazi, yer yurt edinme, genel vücut sağlığı, genel e, mikrobik hastalıklar, yine beslenme, sağlıklı beslenme, bağırsaklara dikkat edelim. Yedinci evde de yine omurgamız, e, iç organlarımız, sinir sistemimize dikkat edelim. E, ve e, altıncı evde hayatın geneli, yanında çalışanlar, memur, amir ve yanında ç- e, senin çalıştığın iş arkadaşlarına dikkat edelim sevgili terazi. İlahi olanla iletişime geçmek için bir e, güç yeri oluştur. Mum yak, kutsal olan sana gelecek. Demek ki bir dilek dileyeceksin. Şu terazilere bir kere daha açıyorum. Evet, sanatla ilgili güzellikler olacak. Kendini sanatla ifade et. Neden? Çünkü demek ki senin birazcık canın sıkılacak diye kurtarma yapıyorum. İşleri delege etmeye başla. Bir işe girebilirsin terazi bunlara göre. Bu arada boş geçireceğin vakitlerde dualar et, sanat yap e, veya müzikli yerlere eğlenmeye gideceksin herhalde. Her şeyi de kendi başına yapmaya çalışma. Grup çalışmaları senin için elzem olacak. İş bulabilirsin işsiz teraziler yahut da iş yerinde güzellikler olacakmış. Akrep burcumuza geldik. Altıncı ve beşinci evlerde geçiriyor şimdi. Beşinci ev aslanın evi, kalp, akciğerler, kan damarları, yaşam enerjimiz demektir. Ee, ve altıncı evde genel vücut sağlığı yine böyle e, iç içe geçiyor çünkü bu konular, bu evlerin konuları. Çünkü Venüs iki burçta birden gerileyecek arkadaşlar. Onun için bu sefer iki burcu birden anlatıyoruz. Altıncı ev iş arkadaşların, hayatı düzenleme, ev taşınma, tayin, işte atama diyoruz ya veyahut da altıncı ev bağırsaklar, yani böyle genel vücudumuzun her şey sağlığı, sağlıklı beslenme, diyet, spor olabilir. Onun sonrasında da e, yine altıncı evde çalışma arkadaşların, yeni bir işe başlama, projeler, işte ne bileyim askeriyemiz, polisimiz, böyle bir sınavlar, şunlar bunlar olabilir. E, ve aslanda da risk alanına atılma. Hani böyle Bitcoin, sanal paralar, zaten Venüs Retro'dayız, yani paralarla alakalı bir şeyler olabilir. Onu da dikkat edelim sevgili Akrep burcumuz. Yani aslan bir lider konu, zaten gizli liderdir akrepler. Bir lider pozisyonunda olabilirsin ve bu da çok güzel bir şey. Ve geldik efendim e, Sizin kartınızı açmaya. Aa, su cisimleri. Bak sen zaten su grubusun. Gücünü toplamak için bir dileklerin falan varsa su, okyanus, nehir, dere kenarlarına gidebilirsin. Bir balık tutabilirsin. Veyahut da işte yüzme, e, sıcak sular, şunlar bunlar olabilir. E, veyahut da hiçbir şey olmazsa su kenarlarına gidin arkadaşlar. Su enerjinizi zaten negatiflikleri direkt alıyor. Okyanus, dere, e, göl, yani buralara gidebilirsin. Pikniğe falan sıkça sıkça gidin arkadaşlar. Bu Venüs Retro'da e, aklınıza güzel ilhamlar gelir, güzellikler gelir. Geldik sevgili Yay burcumuz beş ve dördüncü evinde şimdi. beşinci ev aslanın evi dedik. dördüncü ev yengecin evi dedik. İlahi olanla yine bağ kurma. Yay zaten astroloji, reiki, yoga, şu bu demek, yurt dışı demek. Yine ev taşıma, ev yerleştirme, bunu düzenleme, aynı zamanda eksik kalmış e, geçmişte yapacak oldukların yine sana böyle gelebilir altın tepside. Aynı zamanda Jüpiter de ileri harekete geçecek, neredeyse belki de bir ay oldu, geçti yani. Yaşasın diyoruz ve e, artık enerjin yerine gelmeye başlıyor sevgili yaylar, yaylar. Evet ve efendim şimdi beşinci evde kalp, kan damarları, akciğerler, solunum sistemimiz demektir. E, aşk, meşk, flört demektir. Lider pozisyonu ön planda. Risk alanı, re, şey e, işte Bitcoin, sanal paralara, kumar falan, bunlara dikkat edelim. Riskimizi, riske atmayalım paramızı. Dördüncü evde de atalar, dedeler, yine dişicil organlarımız, yine e, arkadaşlar dişicil organlarla birlikte İşte göğüs kafesimiz, beslenmemize dikkat ediyoruz. Hemen açıyoruz. Bir mucize, duaların duyuldu ve cevaplandı. Bir mucize bekle. Yani artık her an her şey olabilir. Güzel bir mucize, bir bebek haberi olabilir, bir iş haberi olabilir, bir işte evini taşırsın falan. Yani dördüncü evde geçirdiğine göre güzel bir ev alabilirsin. Bir mucize de sana geliyor sevgili Yay burcu. Evet arkadaşlar, geldik sevgili Oğlak burcumuza. Sevgili Oğlak burcumuz da e, dört ve beş, dört ve e, üçüncü evlerde geçiriyor. Şimdi dört ve üçüncü evler, dördüncü ev ayın evi zaten. Yine ayın döngüleri seni etkiliyor. Haritandan böyle bir enerji geçiyor, bir e, olabilir. Zaten Venüs retroya maruzsun. E, dördüncü ev atalar, dedeler, göğüs kafesimiz, mide, beslenme, e, gelenek, görenek, taşınma, tayin, badana, boya, böyle ev işleriyle e, ilgilidir. Üçüncü evde Merkür'ün evi, haber alma, işte ebeveynseniz, <coughs> çok pardon, ebeveynseniz Çocuklarınızın bakımı, ondan sonra ve e, okulları, tatilleri, onun yanı sıra e, sevgili Oğlak üçüncü evde internet, sosyal medya, haberleşme, asparagas, bakın haberlere de dikkat edin. Bayağı bir böyle e, konuşma, dil ile ilgili e, işler yapabilirsiniz. Aynı zamanda eller, kollar, köprücük gemi, bunlara dikkat edelim. Yine beslenmemiz ay olarak da yine e, efendim midemiz, e, dişicil organlar, göğüs kafesimize dikkat edelim derim ben. Oğlaklara bakalım. Merkür Retro da var ve Oğlak Venüs Retro'yu geçirirken yarıda da e, yarı zamandan sonra da üçüncü ev Merkür'ün evinde Venüs Retro ve Merkür Retro'nun ret, e, retro ikisinin birden enerjisine maruz kalacak arkadaşlar. Biraz boğazım kötü, kusura bakmayın. Dinlenmek, meditasyon yapmak, düşünmek için sessiz zaman. Sessizlik, bugün en mutlu günüm. Evet, neden sessizlik olacakmış? Bakın kurtarıyoruz. Kutsal alan, ilahi olanla iletişime geç, bir sunak yeri oluştur, bir dua oluştur. Sessiz kalman gerekiyormuş. Arın vücudunu, bedenini. Evet, e, içsel bilgelik. Evet, yine hala kurtarıyorum, güzel bir şey bulayım. Bar Aa, iki tane çıktı. Barış, güzellikler geliyor. E, burada e, duyarlısın. Yani ilaçlara, işte ne bileyim temizlik maddelerine karşı dikkat et. Aynı zamanda bir barış geliyor. Her şey muhakkak mutlaka çok güzel yolunda. Endişelenmeye hiç gerek yok. Evet oğlaklar, evet oğlaklar. Yani bir tane daha çekelim mi size? Bitişler, başlangıçlar. Yeninin girmesi için hayatında bir şeyleri serbest bırakacaksın. Evet oğlaklar, sizi kurtarabilmek adına yapıyorum. Çünkü böyle bir güzel mucize bulmak istiyorum. Güçlü ol, sandığından güçlüsün. Bu güç sana güzel bir mutluluk getirecek. Haydi bakalım, bakın size tolerans oldu ama yani bu e, benim hissettiğim kartlar sürekli böyle dua oku şu bu dediği için size irdeledik yani. Diğer burçlar lütfen güzel çıktığı için sizlere kurtarma yapmadım. Kova burcu. üç ve ikinci evlerin, zodyaktaki üç ve ikinci evlerdeki enerjilere maruz kalacak. üçüncü ev Merkür'ün evi, işte haber alma teşkilatıdır, sosyal medya, haberleşme, işte eller, kollar, köprücük kemiği, nefesle ilgili olaylar. Ee, ve dikkat edelim üşütmeye falan. İkinci evde de boğaz, tiroid bezi, yine boyun, boğanın evi, mal, mülk, alım, satım, paralar, kendi çalıştığın paralar, bir iş bulma ve e, Yani işe girme olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir evde. Yine harika kovalara da bir bakalım. Aa, sessiz zamanlar geçir. Aslında güzel, dinlen diyor da. Evet, dinlen, meditasyon yap. Bitişler başlangıçlar getirir. Bakın lotus çiçeği güzel bir bitiş. Bitti. İyi ya da kötü bitti arkadaşlar. Yeninin girmesi için eskiye bay bay de diyor. Evet. Ya endişelenmeyi bırak, parlak bir gelecek kurtardık. Her şey yolunda gidiyor sevgili Kova burcu. Sen e, ikinci evde çalış, e, kendi ek gelirine gelirler kat, paraların da artacaktır muhtemelen. E, güzel bir evdesin. üç ve iki Venüs ve Merkür'ün enerjilerindesin. Haydi bakalım sevgili Balık burcumuz, sen de retro çocuğusun aslında. Dedik ya, yani yirmi yedi Mart'tan on iki Nisan'a kadar da Venüs sende. Senin birinci evine geçiyor. Haydi bakalım. Bak e, şimdi anlatalım. iki ve birinci evlerde şimdi. İkinci evde e, başlayacak, birinci evde de sona erecek sendeki Venüs retro. E, ikinci ev boğanın evi, yine mal, mülk, para, alım, satım, e, tiroid bezi, boyun, boğaz, bunlara dikkat ediyoruz. E, bir ek iş yapabilirsin, parana para maaşın yükselebilir mesela, kendi çünkü kazandığın paralar. Sekizinci ev, başkalarının paraları, e, ikinci evde balığın paraları, yani kendi paralarımız. E, ve arkadaşlar birinci evde de baş diş başta bulunan organlar, yine bakın birinci evde çok önemli. Çünkü birinci evde bizler ne yapacağız? Ee, şey lider olabiliriz. Dışarı karşı statümüz, baştan aşağı karakter dahil bir değişime uğrayabiliriz. Ee, onun sonrasında e, yine ne bileyim estetik olmak isteyebiliriz ama bekleyin Venüs Retro'da böyle kimliğimiz, kişiliğimiz ya da dış görünüşümüzü değiştirebiliriz. Ben saç boyaması bile hani dip boya falan olabilir ama çok riskli böyle hani sarıdan siyaha, siyahtan sarıya bile boyayın demiyorum arkadaşlar. Evet, lider olabilirsin. Trafiğe yine dikkat et. Evet, bir bakalım. Yuva. Ev durumunda bir taşınma ya da evle yaşayanlarla ilgili bir değişim sürecine giriyormuşsun. Aslında çok güzel, hiç açmaya gerek yok. Mucize bir şey olacak. Yeni başlıyorsun. Süreçle ilgili sabırlı ol. Çiçek açacaksın. Sana da böyle bir kurtarma yaptık. Zodyaktaki en son burç olduğun için sana da tolerans geçtik. Aldık, kabul ettik. Güzel bir Venüs Retro olsun. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.